Gazze'deki saldırılar ve insanlık krizi gün geçtikçe şiddetini artırarak devam ederken, İsrail ordusunda görev yapmış emekli bir albaydan canlı yayında Türkiye'ye karşı dikkat çeken bir itiraf geldi.
Colonel, because I wanted to ask you, again, I, I feel uncomfortable to talk about direct military confrontation, using terrorists, guerrilla warfare, types of, of relevance uh, in this multidimensional world.
Kudüs merkezli T V yedi kanalında yayınlanan Jerusalem Studio programında konuşan emekli Albay Eran Lerman, Türkiye ile olası bir savaş senaryosuna dair kritik açıklamalarda bulundu.
A Western army fighting, flying F sixteens, how would the I D F see that in the
İsrail ordusunda yirmi yıl görev yaptıktan sonra Kudüs Strateji ve Güvenlik Enstitüsü'nü yöneten Lerman, program sunucusunun Türkiye'yi kastederek F on altı savaş uçaklarını kullanan batılı bir orduyla bu tablo nasıl olur?
I, I D F is certainly not war with anything like the magnitude of the Turkish military, the second largest military in NATO.
Sorusuna, İsrail ordusu NATO'nun ikinci büyük gücü olan Türk ordusuyla savaşmaya kesinlikle hazır değil.
Um, and uh, hopefully we should never come to that point.
Umarım bu noktaya asla gelmeyiz, ifadelerini kullandı.
Uh, the Navy is uh, so, it, it, it's beyond comparison.
Lerman, İsrail donanmasının küçük ama yetenekli olduğunu ve hava kuvvetlerinde üstünlük sağlayabileceğini iddia ederken, Türk Kara Kuvvetleri içinse muazzam değerlendirmesinde bulundu ve onlarla karşı karşıya gelmemeyi dilemeliyiz, dedi.
Uh, it has very limited talent and very not limited capabilities. Uh, in the air, we have, uh, I believe, uh, points of superiority. F thirty-fives have been denied, uh, but uh, certainly the ground forces are uh, immense, and we should certainly hope we never should never have come to those.
Lerman, olası bir çatışmanın daha çok Suriye'de vekalet savaşı şeklinde yaşanabileceğini, Türkiye'nin savunma sanayi ve özellikle Bayraktar İHA'larının bölgedeki dengeleri kökten değiştirdiğini belirtti.
I don't think the Turkish military is military uh, institution either to test itself against Israel and, and vice versa.
Bu nedenle İsrail'in, A B D'de ve Avrupa üzerinden siyasi ve ekonomik baskı yollarına yönelebileceğini vurguladı.
So if there's ever to be uh, political relationship, more in the nature of our proxies beating their proxies in, in Syria, uh, with some uh, limited degree of direct involvement.
Ayrıca Azerbaycan'ın Türkiye'ye karşı bir etki unsuru olarak kullanılabileceği yönündeki yorumları da dikkat çekti. Son olarak Lerman, Türkiye'nin çok gelişmiş bir askeri sanayiye sahip olduğunun kabul edilmesi gerektiğini ifade ederek, böyle bir savaşa girmekten kaçınmak için elimizden geleni yapmalıyız, dedi.
We saw the again in the in Libya, that could be Turkey has a very advanced military uh, industry.
Lerman'ın açıklamalarının Türkiye'nin kara, hava ve insansız hava aracı gücüyle bölgedeki caydırıcılığını gözler önüne serdiği, olası bir çatışmada dengelerin Türkiye lehine şekillendiğini ortaya koyduğu değerlendirilmesi yapıldı.
Uh, their drones are among the best, uh, and the Bayraktars are significant uh, contribution to the ability of the regime in Eastern, Western to survive the assault by Haftar from the east.